Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'da Battle Royale'le birlikteyiz. Aslında az önce çekiyorum. O sıra bir ses ses kendi kendine kapadı oyun nedense. Kafam karıştı benim de. Şehir, aa, şehrin biraz tersine atlamışım. Çünkü sesle uğraşırken şehrin tersine atlamayı başarmışım. Hadi balık, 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 balık gücü, balık gücü. Dahi balık gücümüz tamam. Daha güçlü vuruyor herhalde bu denize vurduktan sonra. Şurada kutu varsa alayım. Var. Al hadi aç. Uy, benim silah geldi. Şunu bir fulleyeyim. Kasayı patlatmaya giderim ama belki, belki, belki. Tamam. Bu yeni silah mı? Ya oyuna Epic Games güncellenince bayağı yeni silah gelmiş. Şimdi benim kasayı patlatmam lazım derken kral burada. Topla topla. Efsanevi. Kap şunu. Tamam. Ben eşyamı aldım. Dinamit. Kasa nerede? Burada. Kaç kaç. Evet. Patlayacak şimdi. Çok az kaldı. İkinci aşamayı da bitirdi. Hayır hayır hayır. Bozulmanın sırası değil ama. Ha. Hayır hayır yine mi?
Ay. Evet. Hadi hadi hadi. Ya patlasana. Az kaldı aşamanın bitmesine. Hadi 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 patla. Evet, son aşamayı da bitirdi. Bitirdi. Şimdi şimdi geri sayım başladı. Peki geri, geri sayımın da bitmesi lazım. Hadi geri sayım bitsin. Birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi, birisi geldi. Hadi hadi hadi. Nerede? Kasa, kasa, aha. Peki. Şunu yerine al. Bunu al. Bunu aç. Şunu yerine al. Bunu al. Hadi biri geliyor. Peki şimdi bunu da açalım. Buradan çıkış yok mu? Oradan çıkarsam birisi beni yakalayabilir. Hadi hadi hadi. Çok iyi. Bunlar acayip iyi araba. Zırhı da daha fazla. Uy, ama çok iyi geçti. Şu an hiç kimseye sataşamam. Canım az bayağı. Canımın fullenmesi lazım. Oraya. Oraya niye öyle bir şey koyarsınız? Hadi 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 hadi. İn, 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 in. Peki. Hadi bakalım. Orada da biri var herhalde. Yok herhalde. Peki. Çok iyi ilerledik. Ya, Kurt Konağı daha zor. Kurt Konağı'na bu yüzden hiç girmeyeceğim. Zaten işimizi hallettik biz. Biz kendi işimize bakalım şimdi. Aha.
Aa, en ihtiyacım olan şey. Şunun yerine al bir. At. Fulle canımı. Fulledi. Tamam. Şimdi elime aldım. Hadi gidelim. Şu ana kadar acayip iyiyiz. otuz dokuz kişi kalmış. Peki acayip iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda challenge mı yapalım söyleyin. Biz de şimdi yolumuza devam edelim. Hmm. Şu altınlar aslında işime yarıyor ama onları alana kadar beni öldürmüş olurlar bir yerde. Ay, alanın dibine girmişim ben. Niye buraya geldim? Orada biri mi var? Yok. Ağacı, ağacın yapraklarını araba sandım. Aa. Koku la bu? Aydut havuzu. La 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 la. Ha, biri geliyor. Uy, sıyırdı. Benim kullandığım arabalar dayanamıyor. Hemen kırılıyor. Ben deli deli kullandığım için. Bu da oğlum siz nereye ateş ediyorsunuz ya? Wahoo! Abi abi ben kaçıyorum. Şuradan gideyim ki. Peki. Arabanın canı azaldı biraz. Ya, yakıtım da düşük. Benzinci neredeydi burada? Benzinci de yok ki. Adam mı geçti acaba o benzinciyi? Acilen oraya gitmem lazım ama nereye? Şurada var mıdır derken. Şu an hiçbir yerde inemem. İlerlemem lazım düşmanlardan. Hayır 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 hayır. Aa.
Trene binerim diyorum ama trene de binersem yok ederler. Yok yok. Bırak. Ya. Çık. Al şunu. Peki. Neredeler? Şuralarda biri var ama. Anlayamadım nerede. Aa bak buraya geldik. Kanunsuz kent oley. Buradan araba bulabiliriz. Oh canımız da az. Keşke alsaydık onu. Benzinci buradaymış yalan. Buradan bir sağlık şeyi alabilirsem burayla işim bitecek. Şurada bir kutu olması lazım. Açmışlar. Aha aha. Aradığım şey. Burada bir sıkı olabilir. Peki araba bulup alalım. Sandığın içinden araba çıkaracağız. Evet. Şaka. <laughs> Sandığın içinden araba çıksa şaşırırım. Bu video biraz daha uzun olacak. Yani önceki gibi on bir dakika falan olmayacak. Hele hele. Biri mi geliyor lan? Yok. Aa, araba araba araba. Motor almıyorum. Çünkü motorlara acayip yavaş. Ve benzin daha hızlı bitiyor. Uy, altın. Altın gördün mü affetmem. Biz buraya gelmiştik sanki. Evet evet evet. Orada bir adam vardı. Şurada, orada, orada, burada, orada adam.
Özgürlük ve ötesine. Anne. Aa. Help me. Şu an yirmi kişi var. Çok iyi. Ben niye böyle bir... Aa, Aa, orada biri var ya. Hiç öldürmedim. Biraz birisini öldüreyim. Nerede lan? Herkes birbirini öldürüyor. Ben kimseyi öldürmedim. Nasıl birbirlerini öldürsünler? En son kaldım ben. Yok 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 yok, buradan çık çık çık. Evet, buraya geldik. Peki. Burada biri var. Nerede? Burada biri var. Nerede biri var? Aa da burada biri var. Benim arabamdan mı? Hadi. Ne oldu ya? Hadi sene. Aa, araba çalışmıyor. Heh. Az önce bir şey oldu. Ve bir kastı. Ben bir interneti kontrol ederim videodan sonra. Selam. Hava da gebertiyor. Hmm. Ya. Ah. <laughs> On oyuncu kaldı. Aa, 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 ne oluyor ya? Hakemim ne oluyor burada? Whee! Allah. Bizim celcele geldi. Celcele le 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 le. Sü. Aa, biri daha var orada. Ana. Uy, arabaya bak. Yakalayacağım.
Uhu! Anne! Alan açılacak şimdi şuraya doğru ve oyunda sekiz kişi kaldı. Alan şimdi açılacak burada. Açılsın alan. Hadi. Bir kişi öldürmüşüm ama yedi kişi kaldı. Hı. Açılıyor alan. Açıl susam açıl. Arabayla birkaç kişi öldürdüm. Onları niye saymıyor bu? Şimdi bakalım. Birisi çıkacak mı karşımıza? Arkadaşlar on yedi dakika sürmüş. Neyse. Zaten az sonra bitecek. Aa, orada biri var. Ve onu bakayım. Uy, gitti. Bir kişi daha gitti. Aha! Üçüncü oldum be. Adamda eşsiz altın silah var. Peki arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.